Hadi görüşürüz. Nihayet ortaya çıktın.
Dün çok uzun bir gündü benim için.
Benim için de.
Banu, ben geri adım atmak istemiyorum. Sadece arkadaşım olmanı istemiyorum.
Teşekkür ederim.
Büyük sözler söylemek için çok erken.
Söylemeyelim zaten.
Ama seni istediğimi biliyorum.
Efendim Venüs?
Ne oldu, konuştunuz mu?
Hayır. Midesi rahatsızlanmış. Eve çağırdı beni. Tekrar eve geldim.
Banu evde mi?
Bilmiyorum, arabası yok.
Barış lütfen. Evde oturalım diye inat etme. Ben de artık kesinlikle istemiyorum. Lütfen.
Tamam Venüs. Lütfen sen bu işe karışma. Bir tek yeni şirket tamamen benim olursa burada oturmaktan vazgeçerim. Yoksa asla.
Çıkınca ara beni.
Ne oldu?
Barış Bey koşun, Atilla Bey.
Ne?
Birdenbire düştü, yıldı kaldı.
Baba? Baba? Ambulans çağırın, ambulans! Baba? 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 Baba! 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 Baba!
Babana uğradın mı gelirken oğlum?
Evet. Bunu Cemre mi getirdi?
Sabah. Artık arkadaş olduklarını söyledi. İçim çok rahatladı. Bu iş tamamen bitti artık.
O işler belli olmaz.
Öyle dedi ikisi de. Güzel güzel, kavgasız, gürültüsüz konuştular, ayrıldılar. Güney de rahatladı. Çocuk kuş gibi gitti bugün okula. Nereye gidiyorsun?
Simay'la buluşmaya.
E hani...
Ney hani ney? Ne oldu?
Oğlum uzak dur bu kızdan. İlk günden beri hiç sevmedim ben onu.
Ya bir yürü git Handan Hanım ya. Çıkar mısın dışarı? Ne var kansız Ferhat?
Hazır mısın?
Kafanı koparmaya mı? Daima.
Babanın borcunun ilk taksidi.
Uzatma lan ya. Kaçtı onu söyle.
Bu akşam. Bu akşam müthiş bir macera yaşatacağım sana. Ölürken bile zevk alacaksın.
Kısa kes lan. Zamanın mekanında mı?
Hayır. Kör dövüşeceksin. Artık büyüdün koçum. Bebelerle oynama zamanın geçti. Gerçek manyakların karşısına çıkaracağım seni. Ölmek için yalvaracaksın.
Ne oldu kızım? Bir şey mi oldu?
Canım.
Ne oldu kızım? Bir şey mi oldu?
Doktora gittim.
Hamileyim deme sakın.
Hamileyim.
Tamam tamam ağlama tamam bakarız çaresine.
Aldırmama imkan yok. Çok büyümüş.
Ne diyorsun sen kızım? Olur mu öyle şey?
Cinayet olur dedi doktor.